Hadro'ya mı? Hadro burada ileriden gideceğiz.
Burayı geçe gidemeyiz bence.
Burası sen
Adam diyor ki ben yürüyerek size eşlik edeyim. Ondan Allah razı olsun. Geçten şimdi bak yani.
Atışacağız çünkü göstermiyor.
Tahminime göre 6 idi, 7 idi. O arasında ambulans geldi. Onda saat şimdi kaçtı? 3'tü.
6 saat sonra yetiştiniz.
Evet, öyle bir şey.
Çocukların neyi var?
Valla neyi var ben de bilmiyorum.
Ateşi.
İşte ateşi var işte bak. Hiç durmuyor.
Abi saat 6'dan beri yolda kaldık.
Peki aradığınız ekipler geldi. Çocukların neyi var?
Abi kusuyorlar, şey ateşi var.
İnşallah.
Öksürük.
Başkanım.
Hadi bakalım Allah şifa versin ya.
Çok korktuk abi ya. Vallahi öyle dualar ettim. Çok çok geçmiş olsun. Ya kurtuldunuz, Allah'a binlerce şükür ya. İyi oldun mu biraz?
Arabada şey var mı?
Yemek
Kızın ismi neydi abi?
İsteyelim gelsin.
Ezel Ezel.
Yani bir, başkanım böyle sıcak verdik.
Zaten bizimle geldi.
Evet biliyorum. Biz hususi yolu sonrasında biz
Ezel.
Allah şifalar versin.
Dede biraz da kesiyorsunuz.